Anneme bu sizin hakkınız. Şimdi nereden başlayayım? Elde ne varsa onları vermeleri için böyle bir prosedürleri varmış. Annemin de o anda sadece elinde alyansı vardı. O alyansını alabilmemiz için yapılan bir prosedür. Onun için öyle bir mahkeme olacakmış işte Haziran'da. Onun için oldu yani o şey. Annemin alyansını alabilmemiz için. Tereke evet. Ağlamayacağım dedim canlı yayında. Ağlamayacağım dedim. Ama şuram çok kötü. Ama ben sizin desteğinize de çok ihtiyacım var. Çok gerçekten çok ihtiyacım var. O kadar çok ihtiyacım var ki. Yani ben size ne kadar teşekkür etsem az olur. Hakkınızı asla ödeyemem. Allah sizden razı olsun. Hiçbir şey diyemiyorum. Şimdi gelelim annemin vefatına. Sadece şunu söyleyebilirim size. Annemin Allah'la arasında olan bir şey o. Ben burada çünkü bilmiyorum. Nasıl oldu? O an ne yaşadı? Ne hissetti? Nasıl öyle bir şey oldu? Hiçbir fikrim yok. Ben zaten Instagram'dan öğrendim. Instagram'dan öğrendim. O an zaten babamı aradım. Babam açmadı telefonu. Instagram'dan da şöyle bir mesaj geldi. Sonay abla dedi. Sonay abla annenlerin apartmanında dedi. Bayağı bir ambulans, itfaiye, polisler var dediler. Ağlaşmalar var dediler. Biri düşmüş. Bilgin var mı dediler. Ben zaten o gün çok böyle donuktum pazar günü. Böyle bir kötü bir his vardı içimde. Onun bir ağırlığı çökmüştü bana. Çok kötü oldum o anda. Direkt babamı aradım. Açmadı.
Sonra yeğenimi aradım. Yeğenimden öğrendim. Yani ben kandil zamanı tatlı dağıtırken zaten annem 45 dakika önce vefat etmiş ama bana kıyamamışlar. Bana söyleyememişler. Sonra ablamı aradım. Ablam da dedi haberimiz var. Yeğenim çıktı. Ablamın oğlu çıktı. Haberimiz var dedi. Seni almaya geliyoruz dedi. Geldiler bizi almaya. Gittik. Zaten olay yerinde annem vefat etmiş. Yani komşularımızın demesine göre hiç hani yani geç kalınmış bir durum yok. Düşer düşmez vefat etmiş. Hani ne yani yüksek tansiyon diyoruz biz. Son 2 aydır da panik atağı vardı annemin. Biliyorsunuz 2 aydır da hiç Instagram'a giriş yapmadı. Benim onu atmama izin vermedi. 2 aydır annem zaten çok sıkıntılıydı. Çok hastaydı aslında. Hasta da değildi de kendini iyi hissetmiyordu. Tansiyonu günde 2 kere tansiyon vuruyordu annemi. Yüksek tansiyon vuruyordu. Artık beyni çok uyuşmuştu. Beyni uyuşmuştu. Ondan sonra panik atakları başlamıştı. Nefes alamıyordu. Yerinde bir dakika, bir saniye duramıyordu. Eve sığmıyordu. Şehire sığmıyordu. Abimlere gidiyordu. Abimlerden kendi evine gelmek istiyordu. Kendi evinden Urfa'ya gelmek istiyordu. Urfa'dan Mersin'e gitmek istiyordu. Biz onu 2 ay böyle hani annem artık hiçbir yere sığmıyordu. Çok donuk bakmaya başladı. Zaten ayak titremeleri, dengesiz, vücut dengesizliği olmaya başladı. Hatta sendeliyordu da annem. Yani bayağı bir kötüydü. O şekilde de kimseye görünmek istemedi. Çünkü hani insanlar beni öyle görsün istemedi. Annemin en hani şey yaptığı şey konu oydu. Dikkat ettiği konu oydu. Kimseye negatif enerji vermek istemezdi. Ben onu diyordum ki anne bak at diyordum. İnsanlar seni çok merak ediyor, çok seviyorlar diyordum. At diyordum, bir giriş yap, bir başla diyordum. Bizi çok korkutuyordu çünkü. Hiçbir ilacını kullanmıyordu zaten. Yapmadı, giriş yapmadı. Ölümü gör dedi atarsan beni dedi. Hatta taslaklarımda bir sürü onun videosu var. Ben onu böyle komik komik videolar çekmişiz, taslaklara kaydettik. Hiçbirini attırmadı. Dedi ki insanlar benim gözümden anlarlar dedi iyi olmadığımı. Ama dedim sen iyisin dedim. Tamamen psikolojik dedim. Haplarını da ilaçlarını da kullanırsan dedim hiçbir şeyin olmaz dedim. Her şeyi reddetti. 2 ay boyunca bütün çözümlere kapalıydı annem. Bütün çözümlere kapalıydı.
Psikiyatriste gidelim dedik. Yok dedi. Zorla götürdük. İstemem dedi. Ondan sonra ilaçlarını kullan dedik. Kullanıyorum dedi ama hiçbirini kullanmamış. Biz de olay zamanı zaten öğrendik bunu da. Yani diyorum ya, sanki hani derler ya 40 gün öncesinden yaprağı düşermiş diye. Aynen öyle oldu. Gözlerinde o şey vardı zaten. Ama işte yani kabullenemiyorum. Hala çok reddediyorum. Yani kendimi işe verdim. Bir şey diyemiyorum. Bu arada annem pencereden düşüp vefat etti. Bilmiyorum, yüksek tansiyonumu vurdu, panik atağımı. Son bir hafta halüsinasyonlar da görmeye başlıyordu. Hatta abime de şey demiş son birkaç gün önce işte sürekli dilinde Sonay'ın cenazesi var, ne zaman Urfa'ya gideceğiz diye. Biz dedik ki eşim geldi. Eşim geldi. Merak edilen yerleri anlattığımı düşünüyorum. Ama sizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok çok seviyorum. Sizin dualarınız beni ayakta tutuyor. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Hakkınızı helal edin.